Merhaba arkadaşlar, bugün size bir montaj hazırladık. Hazırlayacağız daha doğrusu. Tamam, size söyleyecek ama mı?
Bu videoyu izliyorsanız gülme krizine girmek mümkündür.
Aynen. Arkadaşlar buna bin ya da yüz beğeni olmasını istiyoruz.
Ya da iki yüz.
Aynen, fazla e, gerçekten çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Olmuyor bir daha, olmuyor bir daha. Kaç kere ölüyor Kıvanç. Ama bu, bu arada G T A'da yapıyoruz. G T A beşte yapacağız. İsterseniz devam başlayalım.
Alkışlıyoruz. Tag life koy adama. Oo, arabaya ve adama tag life koy. Tamam mı? Arabaya. Uf, beni öldürüyor şimdi.
Alkışlıyoruz.
Ben normal yürüyen bir adamım. Hayatım normalce geçiyor. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim. Anne, geceleyin buraya geleyim. Ya da fenerimi alayım ilk önce. Ah, dur bir dakika. Burası da nere? Buraya gireceğim.
Alkışlıyoruz.
Allah'ım. F B I'den bunlar. Kaçma, yat yere.
Alkışlıyoruz.
Hayatım bu kadar sürüyormuş. Bugün sana elveda diyeceğim. Ve ölümüm bu, bunda olacak. Za
Alkışlıyoruz.
Evet, çok güzelmiş. Bir bardak daha içeyim en iyisi. Ne bakıyorsun, içsene. Heh, tamam. Şimdi de kudurma zamanı. Dı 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 dı.
Alkışlıyoruz.
Bunu içeyim de şimdi rahatlayayım. Dışarı çıkıp biraz sarhoş olacağım.
Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Milletçe alkışlıyoruz.
Milletçe alkışlıyoruz.
Al. Tag life koy adama. Oo, arabaya ve adama tag life koy. Tamam mı? Arabaya. Is beni öldürüyor şimdi.
Evet arkadaşlar, maalesef bir videonun daha sonuna geldik. Ee, İnşallah bir videom, bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Takipte kalırsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.